Kabaklı güneş kek için malzeme listemiz. Hamuru için 4 adet yumurta, 90 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı kefir, 1 su bardağı yoğurt, 1,5 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı un, 1,5 tatlı kaşığı kabartma tozu, 1 çay kaşığı tarçın, 1 çay kaşığı toz karanfil, 1 çay kaşığı toz muskat. Bal kabağı püresi için 1 dilim bal kabağı, yarım çay bardağı toz şeker, yarım su bardağı ceviz, 1 çay kaşığı tarçın. Kek kalıbı macunu için 1 çay bardağı un, 1 çay bardağı sıvı yağ, 100 gram tereyağı. Benan ablacığım, ilk olarak neyle başlıyoruz?
İlk olarak şimdi bal kabağını ara katman olarak koyacağız.
Hı hı.
Pişmiş bal kabağı ve ceviz olacak ara katta ve kek piştiğinde kendiliğinden kremalı gibi olacak. Hiçbir daha uğraşmayacağız.
Ah şahane.
Evet, o yüzden sana rica edeyim bunları biraz suyla pişmeye koyarsan.
Tabii, tabii hemen. Sen o sırada ne yapıyorsun?
Şimdi benim bir kalıp macunu adını verdiğim bir karışımım var.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu ne demek? Girintili kalıplarda bile hiç sorunsuz kekimizi çıkarmamızı sağlıyor.
Sadece ve sadece günün yemeğinde olan ve Benan ablanın tarifi macun yapıyoruz.
<laughs> Püf noktası.
Hadi başlayalım. Ben de suyumu dökeyim.
Tamam. Şöyle. Şimdi bunda önemli olan eşit miktarda bir şeyler kullanmamız.
Hı hı.
Yumuşak tereyağı. Burada bir çay bardağı ölçü kullanıyorum ben.
Hı hı. Yani şöyle, ben hemen ekran başında sevgili izleyicilerimizi aydınlatmak için soruyorum.
Şöyle.
Normalde biz kek kalıbına aslında yağ süreriz.
Evet.
Ama siz kek kalıbına bu yaptığınız karışımı sürüyorsunuz ki malzememiz içinden çok daha kolayca çıksın diye.
Evet. Evet.
Ve bunu alıp dolapta bekletiyorsunuz. Bu böyle hemen elinizin altında ulaşabileceğiniz bir şey olur.
Evet. Bir de Öykücüm, çünkü normalde yapışmasın diye mesela tereyağı sürüp ya da sıvı yağ sürüp un serpersin. O da bütün mutfağın dağılmasına sebep olur.
Tamam.
Ama bu şekilde çok pratik oluyor.
Benan ablacığım, sen bir taraftan da beni kontrol et. Ben şimdi bu kadar su koydum.
Tamam. Evet, o kapağı açık olarak öyle pişsin.
Kabakları tamam. Hı hı. Yüksek ateşte mi?
Orta ateş olsun.
Orta ateşte. Tamam.
Şimdi Öykücüm bununla şöyle kalıbımızı vereceğim.
Hı hı. Ay bakar mısınız? Benan ablanın kek macunu.
Şöyle her yerini
Hı hı.
sürdüğümüze emin olacağız.
Tamam.
Ve kekimizi çırparken kalıbı buzdolabına kaldırıyoruz ki 5-10 dakika bile olsa koyu bir katman oluştursun.
Hı hı. O zaman biz bunu bütün kalıplarımıza sürebiliriz yani.
Tabii tabii bunu zaten böyle bir
Sadece kek yaparken değil.
değil, yapışmasını istediğin, ne bileyim revani olur, börek olur, bir şey olur.
Başka şeylerde de. Hı hı.
Hepsini de kullanabilirsin. Onu buzdolabına kaldırabiliriz.
Evet. Tamam Benan ablacığım. Sırada ne var?
Şimdi sırada kekimizi çırpacağız artık.
Hı hı.
Şekerle tereyağını çırpıyoruz.
Hı hı.
90 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ,
Hı hı.
Şöyle.
Oh!
Öykücüm şöyle senden rica etsem, biliyorsun tek tek kırarsak yumurtaların kekimizi mahvetmez.
Tabii. Yumurta. Tabii. Hı hı. Şey, sarıyla ayıracak mıyız herhangi bir yere?
Yok yok, hayır, ayırmıyorum.
Tamam. Tek tek, tek tek.
Tek tek.
Yalnız bir dakika bir durdur. Tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten, gel canım gel aman.
Ah harika, müziksiz olmaz zaten.
Böyle arada bir geliyor.
Gelsin. <laughs> Çok güzel.
Aynen. Neden söyledim? Çünkü tek tek kırıyoruz yumurtaları.
Tek tek.
Tamam, şimdi devam ediyoruz.
Bu benim tarifim ve çok güzel bir yumuşaklık vermesi için ben bir bardak kadar kefir ilave ediyorum.
Hı hı. Kefir mi?
Evet. Yarım bardak kefir, yarım bardak.
Kefir. Bir dakika, bir dakika, bu bir şey püf noktası galiba.
Evet.
Hı hı. Kefiri neden ilave ettik?
Daha yumuşak bir doku veriyor. Yani sütten, ayrandan farklı olarak daha yumuşak bir kekimiz olacak.
Ay harika.
Şurada kabartma tozumuz da var.
Hı hı.
Hep ölçmüş arkadaşlarımız. Teşekkür ederiz.
Ay evet, bizim Tahsin Bey'imiz çok tatlıdır.
Evet. Evet, alabilirim Öykücüğüm.
Yalnız kıvam muhteşem olmuyor mu? Bizim aslında programımızda en çok önem verdiğimiz şey hem pratik ve lezzetli olması hem de püf noktaları öğrenmek elbette. Ve bence kefir tamamen bir püf noktası. <laughs> Çünkü kefir onu bizim tahmin ettiğimizden çok daha yumuşak yapıyormuş. Mutfağımızı toparladık. Kabaklarımız da pişti. Şimdi kabaklarımızı ben hemen alıyorum.
Şimdi kabaklarımızı ezeceğiz Öykücüğüm.
Kabaklarımızı ezeceğiz. Kabaklarımız pişti.
Şöyle bir fiske muskat ve karanfil koyuyorum. Tabii bunlar zevke bağlı ama sonbahar baharatları çok yakışıyor bence.
Karanfil, tarçın, muskat, şeker.
Ve şeker katıyorum. Evet, mutfakta becerikli olduğun belli Öykücüğüm.
Tabii elbette. Al işte sana yumurta akı.
Şöyle kabakların yeşil kabuklarını da almıştık.
Oh. Hı hı hı.
Ondan emin olalım. Güzel oluyor.
Buyurun efendim, buyurun.
Teşekkürler. Yumurta akını da koymamızın sebebi kekin içinde kabağa bir bütünlük sağlıyor. Güzel böyle krema kıvamına getiriyor.
Senden kalıbı da rica edeceğim lütfen.
Mutfağımız muhteşem koktu. Gerçekten muhteşem koktu. Dolaptaydı, hemen getiriyorum. Ay soğumuş.
Değil mi? Tabaka oluşturdu o şimdi.
Evet. Harika, buzdolabında beklettik efendim. Şimdi döküyoruz.
Şimdi 4'te 3'ünü aşağı yukarı dökeceğiz. Ah, çok teşekkür ederim. Çok yardımın oluyor.
Ay, tabii ki elbette. Gerçekten bal kabaklı güneş kekin tarifinin isminin böyle olmasının bir diğer sebebi de hem bal kabağının o muhteşem rengi hem de kek kalıbının güzelliği.
Evet, şöyle cevizleri yardım isteyebilirim senden.
Hı hı.
Şöyle biraz kıralım ki bu bal kabaklı karışımı da koyarken kenarlara değmemesine çalışıyoruz. Ortada kalsın.
Neden?
Kenarlarda bu sefer yanar gibi olur. O tabii.
Değil mi?
Nasıl güzel kokuyor değil mi?
Ay muhteşem, harika. Çok güzel oldu.
Şimdi bu kalan hamurumuzu da şöyle
Çok güzel kokuyor. Heh. Tutayım. Benan ablacığım harikasın. Ellerine sağlık.
şöyle biraz üzerini kapatmaya çalışıyorum.
Kaç derecede, ne kadar sürede pişecek?
160 derecede, çünkü yavaş yavaş pişsin istiyoruz.
Tamam. Ben fırına gönderiyorum o zaman.
Lütfen.
Tamam.
<laughs> Teşekkürler.
Gel bakalım güzellik. Seni bekliyor olacağız, tamam mı? 50 dakika sonra. Bizdesin.